Ustaların ellerinde, sanatkarların meşklerinde,
Usul ince bir yoldayım.
aşıkların dillerinde, sohbetlerin demlerinde, suretlerin gölgelerinde, meddahların sözlerinde, yaşlıların yüzlerinde, çocuklar ve gençlerin gözlerinde yaşayan mirasımız, bizi biz yapan değerlerimiz, somut olmayan kültürel mirasımız. Geçmişten günümüze toplumun sahip olduğu yaşam biçimini, değer yargılarını, inanç yapısını ve estetik algısını yansıtan geleneksel sanatlar, ritüeller, uygulamalar, temsiller, anlatımlar, bilgiler ve beceriler olarak tanımlanan somut olmayan kültürel miras, Türkiye'nin sahip olduğu en önemli zenginliklerden biridir. Binlerce yıl boyunca onlarca medeniyetin ilmek ilmek işlediği, dünden kalanın yarına devredildiği bu kadim topraklarda ebruyla suya nakşedilir renkler.
Bin bir düşle sırlanır çiniler, ateşte açar çiçekler. Nesilden nesile aktarılır, fıkra olur, masal olur, hikaye olur düşler. Bu topraklarda bir fincan kahvenin hatırı 40 yıl sürer. Sohbetin demi, muhabbeti mühürler. Bu topraklarda eller vuslat için açılır semaya, burada zaman aşkla döner. Bu topraklarda hüsnihat ile kimi zaman kağıda, kimi zaman taşa nakşedilir sözler. Nakkaşın fırçasından geleceğe miras bırakılır tasvirler. Bu topraklarda bir tattan öte birliktir, dayanışmadır, törendir lezzetler. Derin vadiler ve sarp yamaçlarda ıslıkla yankılanır kelimeler. Bu topraklarda yiğitler meydana yendim diye sevinmeden, yenildim diye erinmeden çıkar. Gönül dağından yükselir sazlarla anlatılan duygular.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Bu topraklarda kemankeşler hak yolunda aynı hedefe ok atar. Burada hayaliler karanlığa ışık tutar. Bu topraklarda dokumaların el emeği, hayalleri harmanlar. Nakışların göz nuru, umutları mayalar. İki kıtaya kök salmış, derin bir maziye sahip bu ülkede kadını, erkeği, çocuğu, genci, yaşlısı, herkes ama herkes somut olmayan kültürel mirasına sahip çıkar. Türkiye'nin 2006 yılında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi'ni kabul etmesiyle, somut olmayan kültürel mirasın korunması, yaşatılması, kuşaktan kuşağa aktarılması çalışmalarına büyük bir hız verilmiştir. Özellikle sözleşmenin icracı birimi olan Kültür ve Turizm Bakanlığı, Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü yüklendiği sorumluluğun bilincinde olarak sözleşme kapsamındaki çalışmalarını titizlikle sürdürmektedir.
Türkiye, ulusal düzeyde gerçekleştirdiği koruma çalışmalarının yanı sıra, sözleşme kapsamında gerçekleştirdiği somut olmayan kültürel miras Türkiye Ulusal Envanteri ve Yaşayan İnsan Hazineleri Türkiye Ulusal Envanteri çalışmalarıyla bu alandaki örnek ülkelerden biri olarak kabul edilmektedir. Somut olmayan kültürel miras unsurlarının tüm dünyaya tanıtılmasına ve insanlığın ortak mirası ilan edilmesine özel bir önem veren Türkiye, UNESCO somut olmayan kültürel miras listelerine en çok unsur kaydettiren ülkelerden biridir. Bir kültürün yaşatılmasındaki en temel şartın, o kültürün uygulayıcısı ve aktarıcılarını yaşatmak olduğu bilinciyle somut olmayan kültürel miras öğelerini yaşatan ve sürdürmek için çaba harcayan insanlarımızı, sivil toplum kuruluşlarını, bu toprakların kültür yolcuları olan ustalarımızı ve zanaatkarlarımızı destekliyor, birlikte çalışmalar yürütüyor, ulusal ve uluslararası düzeyde gerçekleştirdiğimiz festivaller, yayınlar ve sergiler gibi çeşitli etkinliklerle tüm değerlerimizin ülkemizde ve dünyada daha çok duyulması, kuşaktan kuşağa aktarılması ve yaşaması için çalışıyoruz. İnanıyoruz ki bu topraklarda binlerce yıldan beri süzülüp gelen ve kökü mazide bir ati olan kadim kültürel mirasımız, Türkiye'nin olduğu kadar tüm dünyanın da ortak mirasıdır. İşte bu yüzden gelenekten aldığımızı geleceğe taşıyoruz. İnsanlarımız için, insanlık için.